Evet, hepinize yeni bir videodan selamlar millet. Bugün karşınıza korku oyunu ile çıkmaktayım. Editsiz video olacaktır. Hani neden editti? Aa! Ya söveceğim ya. <laughs> Hard'da oynuyorum bir de, bismillahirrahmanirrahim. Ya bu video editsiz olacak. Hani neden editli değil, üşendiğim için. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim, bismillahirrahmanirrahim. Üf, neden korku oyunu ya abi? Götüme bir şey sokmak istiyorum şu an var ya. Oyun bulamıyorum, korku oyununa giriyorum. Alacağım. Tamam dur, sakin. Hasan korkma, yaparsın. Ben bu oyunu bitiririm hocam. Bu arada çok bağırabilirim veya küfür edebilirim. Hani kusura bakmayın. Bu arada küfürü marifet sanıp hani siz de küfür etmeyin. Hani iyi bir şey değil. Okulda falan görüyorum da ondan söylüyorum beyler. Adam küfür ediyor, havalı sanıyor kendini. Ben korktuğumdan ediyorum, yoksa hani gündelik hayatta da etmem. Aa! Lan ne oluyor ya? Koş koş koş. Hüseyin Bolt'a bağladım yemin ederim, koş. Bir şey çıkma, bir şey çıkma, bir şey çıkma. Götümde hissediyorum, götümde hissediyorum, koş. Koş hocam. Vallahi rezil olduk. Allah çarpsın rezil olduk ya. Koş. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yani hala mı geliyor anasın? Bismillahirrahmanirrahim, tamam. Şöyle sesi azıcık kısacağım, çok fazla ses geliyor. Size az gelebilir, gelebilir. Size az gelebilir normal yani. Sesi kıstığım için editte. Konuşamıyorum bu arada korkudan. Tamam. Üf, hadi. Devam devam devam, korkmak yok. Nereye siz çekiyorum onu da söyleyeyim. Ya bence doğal kalması daha iyi. Hani bir yorumlarda siz de yazın. Aha buldum bir tane. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah'ım sen beni koru ya. <laughs> Çok açıklayıcı oldu. Hayırdır lan baba? Adanalı kardeş dur. Bu arada bu kanala da bayağıdır video atmıyorum. Hani kusura bakmayın cidden. Bu kanala düzenli videolar atacağım. Aa! Düzenli videolar atacağım. Hani <laughs> onda emin olabilirsiniz. Ya ses çok fazla olduğu için konuşamıyorum. Tamam. Bu arada sesi farklı bir yerden kaydediyorum. Ses geç gelebilir ara sıra. Edit de hani halledebilirsem halledeceğim. Aa dur geliyor ya. <laughs> Ben niye bağırıp bağırıp duruyorum abi, bu kadar da korkaklık olmaz. Bu arada korkmuyorum ben, hani eğlenin diye yapıyorum. Bu arada görmedi lan benim mal. Aç şu kapıyı, tamam. Oğlum kapıyı açıyorum. Kapı sağ taraftan geliyor. Böyle puşluk yapmışlar. Var, ver bir. Aa, bir kitap daha ver, bir kitap daha. Uf, kalpten gideceğim ya. Yok böyle bir şey. Böyle oyunun da anasını avradığını. Bu arada arkadan sesler geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Alo, yanıyorlar. Efendim güneşim doğdu diyorum işte. Aa. Haldır şaldırla kendimi yıkayacağım. Haldır şaldır. Bu arada hard'da oynuyorum, onu belirteyim. O yüzden haber çıkıyor böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Gerçekten böyle bir şey olsun. Yemin ederim şuraya geçer osurma pozisyonunda var ya, kendimi şey yaparım. Bacağımı götüme sokarım. Çok açıklayıcı oldu. Efendim güneşim doğdu diyorum. İşte bulgur pilavımı alıyorum efendim. Kapı kilitli, senin ben kapına sıçayım.
Efendim işte aldıktan sonra güneşim doğdu diyorum, karnım doyuyor. Alo, beni duyan yok mu lo? Aa, oğlum o ne ya? Böyle de çıkmazsın. Vallahi billahi bak, korktuğumdan bağırıyorum hani böyle güldürmek için ya. Ya oğlum git. Allah Allah, haldır şaldırla yıkayacağım şimdi sizi. Haldır şaldırla götünüzü yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Uf, hadi. Bu oyun korkunç değil. Bu oyun korkunç değil. Bu arada canımız az. Vallahi götten yiyeceğiz. Aha, buraya niye bakmamışız? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim güneşim doğdu diyorum işte. Aa, Allah'ını avradın, dur. Bundan korkmuyorum, tamam, o kadar korkunç değil. Koş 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 koş. Bu arada gülerek izliyorsunuz sizin ben var ya. Biliyorum abi, gülerek izliyorsunuz. Vallahi rezil oluyorum. Diyorsunuz ki şu amına kodumun malına bakın. Kesin öyle bir şeyler diyorsunuz. Hani haklı mısınız? Haklısınız. Biraz mallık var, seziyorum kendimde. <laughs> Efendim. Aa, oraya lan oğlum, arkamdaydı o. Aç kapıyı, aç. Ver kitabı ya. Üf. Böyle kitap da olmaz olsun. Koş. Nereye geldim? Burası nereye? Alo. Sesimi duyan yok mu lo? Aa! Tamam, varmış varmış. Vallahi bağırmak istemedim, kusura bakma. Bu arada ölürsem kaparım. Harbiden kaparım. Ya yeter ya, geliyor. Koş. Hüseyin Bolt'a bağla, koş. Önüme bir şey çıkmasın. Önüme bir şey çıkmasın. Koş. Önüme bir şey çıkarsa sövüş geliyor, sövüş geliyor. Koş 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 koş. Hala peşimde, hala peşimde. Aa, atlattık. Atlattık, tamam. İdam, idam. Lanet olsun. Aa! Bir dur. Allah aşkına bir dur. Ah. Ah. Bu kadar yakından çıkıyor muydu bu orospunun çocuğu? Ah! Sikeceğim. Dur, sikeceğim vallahi götümden. Götümden taraktı. Ah. Ulti attı orospunun çocukları. Ah. Uf, dur dur. Kalp krizi geçiriyorum, dur. Ananı avradını. Ne oluyor? Gene bir şey geliyor. Gel götüne altın sokacağım. Götümde hissediyorum vallahi ya. Alacağım artık efendim, güneşim ne oldu diyorum işte. Şu tekerleri de götüme sokuyorum. Oh, rahatlıyorum böyle, bu tekerleri bir götüme sokuyorum böyle. Bir götüme sokuyorum, sonra güneşim doğdu diyorum. Sonra bir daha sokmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Kaçamıyorum, kulaklık var. Aha, ışıklı meydan. <sighs> Biri götümden itekledi. Vallahi hızlı gitmeye başladım. Götümden nefes sesi geldi. Galiba mallaşıyorum. Şizofren olmaya başladım. Aa, buraya lan! Buraya lan, buraya!